Saygıyla selamlıyorum. Şahsıma ve heyetime gösterilen misafirperverlik için başta Cumhurbaşkanı Sayın Steinmeier ve Şansölye Sayın Scholz olmak üzere tüm Alman dostlarıma teşekkür ediyorum. Sayın Scholz'un daveti üzere Berlin'e gerçekleştirdiğim bu ziyarete büyük önem veriyorum. Biraz sonra kendisiyle Türkiye-Almanya arasındaki kapsamlı ilişkileri tüm yönleriyle ele alacağız. Bu işin tabii ticari ilişkiler boyutu olacak, siyasi ilişkiler boyutu olacak, askeri ilişkiler boyutu olacak. Özellikle Rusya-Ukrayna arasındaki gelişmeler boyutu olacak. Tabii son olarak da Körfez'deki İsrail-Filistin arasındaki gelişmeler boyutu olacak. Açık ve net konuşmayı severim. Burada da açık ve net konuşacağım. Çünkü 7 Ekim tarihi bir başlangıç olarak anlatılıyor. 7 Ekim'den sonraki süreç hiç konuşulmuyor. Şu an itibariyle malum 13 bin Filistinli çocuk, kadın, yaşlı ne yazık ki öldürülmüştür. Bunun yanında artık neredeyse Gazze diye bir yer kalmadı. Her taraf yer ile yeksan oldu. Şu anda yatıyorlar, kalkıyorlar Hamas, Hamas, Hamas. Hamas'ın silah varlığı ile, gücü ile acaba İsrail'in silah varlığı, gücü mukayese edilebilir mi? Şu anda İsrail'in nükleer silahı var mı? Var. Ama bunu İsrail'e sorarsanız var demez. Çünkü onlar yalanı çok iyi kullanırlar. Ve bütün bunlarla beraber şu anda şu kadar mali destek verildiğinden bahsediliyor. Peki Hamas'a böyle bir mali destek veriliyor mu? Böyle bir şey söz konusu mu? Hayır, böyle bir şey de yok. Filistin'in kendisine verilmesi gereken destekler de verilmiyor. Ve bütün bu yokluklar içerisinde şurası çok önemli. Bakın, ibadethaneler vuruluyor. Kiliseler vuruluyor. Bütün bunlarla beraber hastaneler vuruluyor.
Halbuki bütün bunların yanında hastanelerin vurulması, çocukların öldürülmesi, Tevrat'ta filan bunların hiçbirisi yoktur. Yapamazsın. İnsan hakları beyannamesinde yapamazsın. Ama burada görüldüğü gibi bu çocuklar nasıl vuruluyor? Hastanelerde bunlar nasıl öldürülüyor? Bunlar karşısında biz elimiz kolumuz bağlı mı duracağız? Buna karşı hiç sesimizi çıkarmayacak mıyız? Eğer burada elimiz kolumuz, dilimiz bağlı kalırsak bunun tarihi hesabını veremeyiz. Onun için bir borçluluk psikolojisi içerisinde İsrail-Filistin savaşını değerlendirmemek gerekir. Bakın ben rahat konuşuyorum. Çünkü bizim İsrail'e borcumuz yok. Borçlu olsak bu kadar rahat konuşamayız. Ama borçlu olanlar rahat konuşamıyorlar. Biz Holocaust cenderesinden geçmedik. Böyle bir durumumuz da yok. Çünkü insana saygımız bizim çok çok farklıdır. Başbakanlığım döneminde ben ilk defa antisemitizm noktasında tavır koymuş bir liderim. Dünyada hiçbir başbakan bu tavrı koymamıştı. Ama ben koydum. Ta o zaman da. Ve bundan dolayı da kimseye borcumuz yok. Şimdi bizim bu seyahatimizde bunları tabii konuşacağız. Ama bütün bunların yanında konuşmamız gereken önemli bir mesele de şu. Bunu nasıl çözeceğiz? İnsani ateşkese acaba Türkiye ne kadar katkıda bulunabilir? Almanya ne kadar katkıda bulunabilir? Bu adımları beraber nasıl atacağız? Burası önemli. Ve buna var mıyız, yok muyuz? Bir hafta sonra Sayın Steinmeier İsrail'e gidiyor. Kendisinden ricada bulundum. Dedim siz bir taraftan tutun. Bize düşen görev neyse biz de diğer taraftan tutalım. Önemli olan bu insani ateşkesi birlikte sağlayalım. Ve bu adımı eğer atar, böyle bir insani ateşkesi birlikte Almanya, Türkiye, diğerleri sağlayabilirsek Özellikle bu ateş çemberinden bölgeyi kurtarma imkanını yakalarız. Rehinelerin takası deniliyor. Eyvallah. Biz buna da varız. Fakat rehine dediğiniz zaman rehine sayısı itibariyle İsrail'deki rehinelerin sayısı nedir? Öbür tarafta Hamas'ın veya Filistin'in elindeki rehinelerin sayısı nedir? Buna da baktığımız zaman kat be kat fazlasıyla İsrail'in elinde rehine var. Ve yılların rehineleri, tutsakları İsrail'in elinde. Bunu da görmemiz lazım. Bunu görmezsek bu da haksızlık olur. Ve biz bütün bunlara varız. Yani biz nasıl Karadeniz'den tahıl koridorunda bir çalışma ortaya koyduysak, bu çalışmayı ortaya koyarken biz Avrupa, Afrika böyle bir ayrım yapmadık. Ve çok açık net söylüyorum. Karadeniz tahıl koridorundan gelenin %40'ı Avrupa'ya gitti. %14'ü Afrika'ya gitti. 14'ü bize geldi. Diğerleri diğer bölgede. Bakın şu anda bile yine Afrika'dan bazı talepler var ve Rusya şöyle ciddi miktarda bir tahılı, buğdayı göndermeye karar verdi. Ama sıkıntıları var. Nedir o sıkıntı? Şimdi gönderilen yer aklımda kaldığı kadarıyla mesela bir Zimbabwe, tabii oraya tahıl gidiyor ama bunun değirmen safhası orada yok. Bu akşam Dışişleri Bakanıma onu söyledim. Dedim onları biz hallederiz. Türkiye olarak biz onları kendi Toprak Mahsulleri Ofisi olarak değirmenlerimizde öğütür ve un olarak oralara göndeririz. Atmamız gereken adımlar var. Yapmamız gerekenler var. Ve biz bunları yaparız. Şu anda 4 veya 5 ülkeye Rusya böyle bir koridordan yine tahıl göndermeyi planladı ve adımını da atacak. Ve biz de bunun ikinci safhası olan, yani bunların una dönüştürülmesinde bu adımı atarız. Zaten daha önce de Rusya, Türkiye, Katar olarak üçlü bir adım atmıştık. Ve bu çalışmayı yaparız. Tabii bütün bu adımın atılması için özellikle Almanya, Türkiye arasında böyle bir adımın atılmasının yanında NATO müttefikimiz Almanya ile kararlı adımlar atmanın görüşmelerini de aramızda bizim yapmamız lazım. Savunma sanayi işbirliğimizin engelsiz şekilde yürütülmesi müşterek menfaatimizedir. Terörle mücadelede Almanya ile daha yakın işbirliği içerisinde olmamız lazım. İki ülke arasında beşeri köprü vazifesi gören ve nüfusu 3,5 milyona ulaşan Almanya'daki Türk toplumunun huzur içinde yaşaması en büyük temennimizdir. Türk toplumunun dini ihtiyaçlarını karşılamak üzere burada görev yapan din adamlarımızın yetiştirilmesi amacıyla ortak bir çalışma yürütüyoruz. Almanya ile işbirliği alanlarımızdan diğeri malum göç konusudur. Ortak çalışma grubumuz çalışmalarına devam ediyor. Görüşmelerimizin ana gündemlerinden birini de Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üyelik süreci oluşturmaktadır. Biliyorsunuz bu sürecin yeniden ivme kazanmasını samimiyetle arzu ettiğimizi daha önce de açıklamıştım. Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, vize serbestisi gibi konularda uzun süreden beri haklı beklentilere sahibiz. Avrupa Birliği'nin lokomotif ülkelerinden olan Almanya'nın bu bağlamda vereceği katkıları önemsiyoruz. Kolay değil. 52 senedir Türkiye Avrupa Birliği kapısında bekletilmektedir. Vize serbestisi sağlanıncaya kadar vatandaşlarımızın vize işlem süreçlerinin kolaylaştırılması ve hızlandırılmasını bugün ele alacağız. Değerli basın mensupları, tabii ki Gazze'de yaşananları yukarıda çok daha farklı bir şekilde ele alacağız. Ama Türkiye olarak olayların başından beri sivilleri hedef alan saldırıları hiçbir şekilde tasvip etmediğimizi ifade ettik ve bunu her görüşmede de dile getirdik. Hepimizin önceliği ateşkesin sağlanması ve insani yardımların engelsiz olarak akışının sağlanması. Şu ana kadar 10 uçak dolusu insani yardımı biz Mısır'a gönderdik ve en son yine gemiyle 666 ton Gıda, Sahra Hastanesi vesaire gibi oraya gönderdiklerimiz oldu. Ama bütün dert akan kanın durmasında. Şimdi en son 27 kanserli hasta, bunun yanında refakatçileri olmak üzere onları El Ariş'ten Türkiye'ye aldık ve dün de kendilerini hastanede ziyaret ettim ve durumlarını gördük. Tabii temennimiz daha fazla hastayı da yaralı veya kanserli onları da ülkemize almak, onların da tedavilerini yapmak. Fakat yaşananlar 1967 sınırları temelinde iki devletli çözümün artık kaçınılmaz olduğunu bir kez daha bizlere göstermiştir. Türkiye olarak amacımız İsrailli ve Filistinlilerin yan yana barış içinde yaşadığı, huzurun ve güvenin hakim olduğu bir iklimin tesisidir. Bunu başarmamız lazım. Orta Doğu'da adil ve kalıcı bir barışın temini için herkesin elini taşın altına koyması gerektiğini düşünüyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken nazik davetleri ve misafirperverlikleri için Sayın Scholz'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Ziyaretimin ülkelerimiz arasında dayanışmaya, yeni bir farklı sürecin başlamasına vesile olmasını diliyorum.
Sorum Sayın Başbakan Scholz'a olacak. Sayın Cumhurbaşkanımız da arzu ederlerse, fikirlerini bizimle paylaşırlarsa mutlu olurum. Türkiye Gazze'de yaşanan insani drama kayıtsız kalmadı ve ihtiyaç duyan hastaların Türkiye'ye gelmesini sağladı. Sayın Cumhurbaşkanımız bundan bahsetti. Barış için garantörlük ve arabuluculuk dahil olmak üzere diplomatik tüm kanallardan sorunun çözümüne ilişkin inisiyatif alabileceğini de ifade etti. Birçok ülke vatandaşlarının çatışma bölgesinden tahliye edilmesi için gene Türkiye'den yardım istedi. Peki Almanya başta olmak üzere Avrupa Birliği bu konularda neler yapacak? Bir inisiyatif almayı planlıyor musunuz? Hiç olmazsa hasta veya yaralıların tahliyesi için ortak bir mekanizma kurulması söz konusu olabilir mi? Almanya bu konuda ne düşünüyor? Bir de İsrail 10 dakikada bir çocuğu öldürüyor Gazze'de. Bu savaş suçudur. Bu insanlık adına utanılması gereken bir şeydir. Sizler İsrail'in bu nedenle uluslararası mecralarda yargılanması gerektiğini düşünüyor musunuz?
Also, vielleicht ein paar kurze Bemerkungen von meiner Seite aus.
Belki birkaç konuya değinebilirim.
Zunächst mal, ich habe es bereits in meinem Statement gesagt, Israel hat ein Selbstverteidigungsrecht.
Baştan da söylediğim gibi İsrail'in kendisini savunma hakkı vardır.
Es war ein furchtbarer, brutaler Angriff, den die Hamas gemacht hat auf Kinder, auf Ältere, auf Friedensbewegte, auf diejenigen, die sich für eine Aussöhnung zwischen Israel und den Bürgerinnen und Bürgern in Gaza zum Beispiel eingesetzt haben, auf feiernde Jugendliche.
Son derece feci, hunharca bir saldırıydı. Çocuklara, barışçıl insanlara, İsrail ile Filistin arasında, Gazze şeridindeki insanlar arasında barış isteyen, huzurlu yaşam isteyen, örneğin kutlama yapan gençleri olan Hamas tarafından hunharca bir terör saldırısıydı.
Und deshalb kann es auch nicht sein, dass weiter die große Gefahr besteht, dass mit Raketen auf Israel geschossen wird. Und das ist das, was das Selbstverteidigungsrecht ausmacht.
Onun için kesinlikle İsrail'in kendini savunma hakkı bulunmaktadır.
Gleichzeitig geht es natürlich darum, jede Chance zu nutzen, die Zahl der zivilen Opfer zu reduzieren und das auch bei allem, was man tut, jeweils zu beachten.
Bunun için tabii ki sivil mağdurların sayısını azaltmamız gerekiyor.
Entsprechend soll auch agiert werden.
Bunun için katkıda bulunmak gerekiyor ve bu doğrultuda hareket edilmesi gerekiyor.
Und für uns ist es deshalb ganz wichtig, dass wir uns einsetzen für das, was jetzt notwendig ist.
Bu nedenden ötürü bizim için şu anda gerekli olan için mücadele ediyoruz.
Das betrifft humanitäre Hilfe, die nach Gaza gelangen soll.
Tabii ki insani yardımın Gazze şeridine gidebilmesi, çok erken aşamada bunu yaptık ve başarılı olması için halen bu katkılarımızı sürdürüyoruz.
Wir haben das sehr früh gemacht. Wir haben auch dafür gesorgt, dass es tatsächlich gelingen kann und sind auch unverändert dabei, das zu tun. Wie Sie wissen, ist Deutschland ein Land, das ganz vorne dabei ist, wenn es um solche humanitäre Hilfe geht.
Bildiğiniz gibi Almanya bu tarz insani yardımlar konusunda en önde gelen ülkelerden biridir.
Nicht nur jetzt, sondern auch vorher schon, aber jetzt immer auch.
Sadece şimdi değil, önceden de öyleydik ve şimdi bir o kadar daha elbette ki Hamas'ın rehineleri ve genel olarak Gazze şeridini rehin almış durumda ve oradaki insanları Hamas koruma kalkanı olarak istismar ediyor ve bölgede olsun genel olarak tabii ki huzur ve barışı desteklemekteyiz ve bu doğrultuda katkıda bulunmaya hazırız.
Denn die Zivilbevölkerung in Gaza ist ja auch Geisel der Hamas, die für ihre eigenen Machtpläne gewissermaßen die Bevölkerung dort als Schutzschild benutzt. Wir setzen uns dafür ein, dass Kranke Gaza verlassen können und behandelt werden in Krankenhäusern der Region, aber auch anderswo. Und da sind viele, auch wir bereit, unseren Beitrag zu leisten, dass medizinische Behandlung möglich wird. Es ist so, dass wir unbedingt uns dafür einsetzen, dass diejenigen, die eine fremde Nationalität haben, Gaza verlassen können.
Ve kesinlikle yabancı ülke vatandaşlarının Gazze'den çıkabilmeleri için katkıda bulunuyoruz.
Und wir setzen uns auch dafür ein, dass eine Möglichkeit besteht, dass alles dafür getan wird, dass die Geiseln, die die Hamas genommen hat, bedingungslos freigelassen werden.
Mücadele ediyoruz ve rehinelerin, Hamas'ın aldığı rehinelerin kayıtsız şartsız serbest bırakılmasını istiyoruz ve etkili olan herkes, birçok tarafla görüşüyoruz.
Darüber sprechen wir mit vielen, die Einfluss haben, mit der türkischen Regierung genauso wie mit zum Beispiel der Regierung mit Katar, mit dem ägyptischen Präsidenten und vielen, weil es eine gemeinsame Einflussnahme geben muss, die darauf hinwirkt, dass die Geiseln der Hamas freigelassen werden.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile olduğu gibi Katar ya da Mısır Devlet Başkanı ile de bu konuları görüşmekteyiz. Çünkü Hamas'ın rehinelerinin bir an evvel serbest bırakılması gerekiyor.
Und damit das möglich ist, haben wir uns zum Beispiel auch im Europäischen Rat darauf verständigt, dass wir wollen, dass es Feuerpausen gibt, immer mal wieder welche, in denen dann zum Beispiel die Geisel Gaza stattfinden kann, in der zum Beispiel Foreign Nationals das Gaza verlassen können, in der humanitäre Hilfe hereingelangen kann.
Bunun için çok taraflı görüşmelerde bulunuyoruz ve Avrupa Birliği zirvesinde çatışmaya ara verilmesi konusunu görüştük. Bunun olması gerekiyor. Özellikle bu aralarda insani yardımların erişiminin sağlanması, yabancı ülke vatandaşlarının ülkeyi terk edebilmeleri vesaire gibi
Aber das ändert nichts daran, dass die Notwendigkeit existiert, die Selbstverteidigung Israels auch möglich zu machen und nicht in Frage zu stellen.
faaliyetlerin yürütülmesi için.
Die nächste Frage.
Yani bu İsrail'in kendi savunma hakkını tartışmaya açmadan yapılabilecek şeylerdir.
Vielen Dank, Michael Fischer, Deutsche Presseagentur. Herr Präsident Erdogan, Sie haben in den letzten Wochen nach dem Terrorangriff der Hamas auf Israel mit mehreren Äußerungen für Irritationen gesorgt, auch für Empörung gesorgt, nicht nur hier in Deutschland, sondern auch bei einigen anderen Ihrer NATO-Bündnispartner.
Teşekkür ediyorum. DPA Michael Fischer. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, son haftalarda İsrail'e olan terör saldırısından sonra Hamas tarafından işlenen açıklamalarınız sadece Almanya'da değil, başka NATO ittifak ülkeleri arasında da
Ich würde da gerne nachfragen, wie Sie diese Äußerungen gemeint haben. Zuallererst würde ich gerne wissen, ob Sie sich zum Existenzrecht Israels bekennen, das hier in Deutschland ja zur Staatsräson zählt.
bir rahatsızlık oluşturdu. İsrail'in varoluş hakkını kabul ediyor musunuz? Çünkü Almanya'da bu devlet anlayışıdır.
Ich würde auch gerne wissen, was Sie meinen, wenn Sie Israel Faschismus vorwerfen.
Diğer taraftan İsrail'e faşist bir ülke olduğunu söylediniz, devlet olduğunu söylediniz.
Und mit welcher Begründung nennen Sie den israelischen Militäreinsatz gegen die Hamas Völkermord?
Hangi gerekçelendirmeniz var bunun için ve neden soykırım diyorsunuz İsrail ordusunun Hamas'a karşı saldırısını ve yüzlerce insanı İsrail'de katleden bir örgüte ve neredeyse tüm NATO ittifak içerisindeki müttefikler tarafından terör örgütü olarak tanınan bu örgütü nasıl bir kurtuluş örgütü diye tanımlayabilirsiniz?
Und wie begründen Sie, dass Sie die Hamas eine Befreiungsorganisation nennen, die hunderte Menschen in Israel ermordet hat und die von fast allen ihrer NATO-Partner als Terrororganisation eingestuft wird? Und Herr Bundeskanzler, Sie haben die Verbalattacken des türkischen Präsidenten auf Israel schon als absurd bezeichnet. Sind sie wirklich nur absurd aus Ihrer Sicht oder gefährden sie auch die deutsch-türkischen Beziehungen oder die Zusammenarbeit mit der Türkei in der NATO?
Siz Türk-Alman ilişkilerini tehlikeye atıyor musunuz diye sormak istiyorum ve NATO içerisinde de bu işbirliğini tehlikeye atıyor musunuz diye sormak istiyorum.
Und was bedeutet das konkret zum Beispiel für Rüstungsexporte? Der türkische Präsident hat gerade gesagt, dass er da keine Begrenzungen erwartet für Rüstungsexporte.
Ve mesela savunma sanayi açısından Türkiye'ye savunma sanayi için 40 adet Eurofighter talep ediliyor.
Die Türkei wünscht sich 40 Eurofighter. Wird Deutschland diesem Rüstungsexport zustimmen unter Ihren Umständen?
Almanya bunu kabul edecek midir?
Öncelikle NATO'nun önde gelen ülkelerinden bir tanesi, ilk beşin içerisinde yer alan bir ülkeyiz Türkiye olarak. Türkiye NATO'da sıradan bir ülke değil. İlk beşin içinde. Ve şu anda NATO'nun içinde düşüncesi, kanaati kimin ne olursa olsun Rusya, Ukrayna arasında herkes kimin yanında yer alıyor? Ukrayna'nın yanında yer alıyor. Türkiye olarak biz Ukrayna ile de görüşüyoruz, Rusya ile de görüşüyoruz. Aralarında herhangi bir ayrım yapmıyoruz. Ama 33 milyon ton tahıl koridorundan bütün o tahılı Avrupa'ya, Afrika'ya götüren biz olduk. Şu anda da yine diyorsunuz ki yüzlerce. Bak ben sana yüzlerce demiyorum. Binlerce Filistinliyi Şu anda İsrail öldürdü mü? Öldürdü. Hastaneleri yok etti mi? Etti. İbadethaneleri vuruyor mu? Vuruyor. Kiliseleri vuruyor mu? Vuruyor. Ben bir Müslüman olarak bundan rahatsızım. Peki sen bir Hristiyan olarak bu kiliselerin vurulmasından rahatsız olmuyor musun? Bunlara karşı niye bir tavır koymuyorsunuz? Bunlara karşı da bir tavır koyun. Bizim için bu noktada bölgede Musevi, Hristiyan, Müslüman bu ayrımın olmaması gerekir. Antisemitizme karşı da bir mücadele verildiyse bu mücadeleyi dünyada ilk veren lider ben oldum. Ve şu anda da bakın Almanya İsrail'e şu kadar maddi destek verdiğinden bahsediyor. Eurofighter konusunda da Almanya verir veya vermez. Dünyada savaş uçaklarını üreten sadece Almanya mı? Birçok yerden bunların çalışmasını yaparız, temin ederiz ve şu anda insansız savaş uçakları noktasında da Türkiye önde gelen ülkelerden bir tanesi durumuna gelmiştir. Bir basın mensubu olarak bizi bununla tehdit etmeyin. Bize öyle sorular sorun ki bu sorular vicdani olsun, insani olsun, cevaplarını da biz size o şekilde verelim. Thank you.
Zunächst mal möchte ich unterstreichen, dass, was ich vorhin auch schon gesagt habe, die Rolle der Türkei bei der Ermöglichung eines Getreideabkommens zwischen Ukraine und Russland oder einer Vereinbarung über den Getreideexport aus der Ukraine und aus Russland war sehr wichtig.
Biraz önce söylediğimin altını çizmek istiyorum. Türkiye'nin tahıl anlaşması doğrultusunda Ukrayna ve Rusya arasında bir anlaşmaya varılması için çok önemliydi Türkiye'nin katkıları.
Generalsekretär der Vereinten Nationen und der türkische Präsident haben sich da sehr hervorgetan.
Ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ve Türkiye Cumhurbaşkanı bu alanda çok değerli katkılarda bulundular.
Und nochmal, das war eine wichtige Vermittlung, die dort geleistet worden ist.
Çok iyi bir aracılık yapıldı burada ve tekrar söylüyorum, Rusya'nın maalesef bu anlaşmadan geri çekilmiş olması çok üzücü.
Und nochmal, es ist sehr bedauerlich, dass Russland sich aus dieser Vereinbarung zurückgezogen hat. Gott sei Dank ist es mittlerweile gelungen, Getreideexporte aus der Ukraine über anderem Wege zu organisieren.
Aslında şimdi artık Ukrayna'dan tahıl ihracatının başka yoldan yapılması yine de mümkün oldu ama yine de tekrar
Das ändert aber nichts, dass wir unverändert alles dafür tun müssen, dass es wieder zu miteinander vereinbarten Regelungen kommt, wie sie in dieser Black Sea Grain Initiative festgelegt wurden.
karşılıklı olarak kararlaştırılmış Sea Grain Initiative'de olduğu gibi Karadeniz Tahıl Anlaşması şeklinde bunun aslında sürdürülmesi güzel olur.
Ich will nochmal den Standpunkt, den Deutschland hat, unterstreichen. Der Angriff der Hamas führt dazu, dass Israel sich schützen muss und sich verteidigen muss, können muss gegen die Angriffe, die dort von dort aus ausgegangen sind.
Şimdi Hamas konusunda ve İsrail'in kendisini orada söz konusu olan saldırılara karşı savunabilmesi gerekiyor.
Es kann nicht dabei bleiben, dass eine Terrororganisation, die diese Region Von dort aus mit unglaublich viel militärischer Gewalt immer wieder solche Aktivitäten unternimmt.
Bir terör örgütünün Bu bölgede hakim olan bir terör örgütünün bu bölgeden inanılmaz büyük askeri şiddetlerle sürekli bu tarz eylemleri sürdürmesine son verilmesi gerekiyor.
Das muss ein Ende finden. Das ist etwas, was ein Ziel ist, das man unterstützen muss.
Ve buna karşı bir şey yapılması gerekiyor.
Wir jedenfalls tun es.
Ve bunun sona erdirilmesi için katkıda bulunması gerekiyor ve biz de bunu yapıyoruz.
Und deshalb geht es darum, dass man gleichzeitig alles unternimmt, um die Zahl der zivilen Opfer so gering wie möglich zu halten.
Ama aynı zamanda sivil kurbanların sayısını da mümkün olduğu kadar aza indirmek gerekiyor.
Denn das stimmt und das ist etwas, was für alle Menschen gelten sollte.
Ve bu bütün insanlar için geçerlidir.
Man kann keinen Unterschied machen zwischen den zivilen Toten, die entstehen, egal woher sie kommen.
Bu alanda sivil olan ölüler arasında nereden gelirlerse gelsin hiç bir şekilde bir ayrım yapılmaz.
Es muss wichtig sein, dass wir mitleiden mit denjenigen, die sterben, infolge des Krieges zwischen der Hamas und Israel.
Ölen insanların savaştan ötürü Hamas'la İsrail arasındaki bu savaşta ölenlerin tabii ki bu şekilde bir insani yardıma ihtiyacı vardır ve bunun sağlanması gerekiyor.
Und das ist eine Position, die für uns wichtig ist. Deshalb also unsere humanitäre Hilfe, deshalb aber auch gleichzeitig die klare Position, dass die von der Hamas genommenen Geiseln freigelassen werden müssen.
Ve rehinelerin de serbest bırakılması gerekiyor.
Ich will das noch einmal unterstreichen. Für uns jedenfalls bleibt es dabei, dass es jetzt notwendig ist, auch für eine langfristige friedvolle Perspektive, dass die Hamas nicht mehr in der Lage sein kann, diese Aggressionshandlung vorzunehmen, wie wir sie am 7.
Tekrar vurgulamak isterim. Bizim açımızdan şu anda gerekli olan uzun vadeli barışçıl bir perspektif için Hamas'ın artık bu 7 Ekim tarihinde gördüğümüz eylemleri yapamaz halde olması gerekiyor.
Oktober gesehen haben. Wir sind, wie Sie merken, in guten Gesprächen miteinander, trotz unterschiedlicher Meinung. Und das genau ist auch das, was richtig und wichtig ist in dieser speziellen Situation.
Biz her şeye rağmen farklı görüşlere sahibiz ama bu özel durumda önemli bu ve doğrusu olanı da budur.
Denn es bleibt ja alles dafür zu tun, dass es eine gute Perspektive gibt mit Israel und einem palästinensischen Staat friedlich nebeneinander.
Buna rağmen İsrail için bir Filistinli bir devlet için, yani iki devletli bir çözüm doğrultusunda Avrupa Birliği olsun, Almanya olsun ve birçok diğer taraflarda geleceğin perspektifi olarak bunu desteklemektedirler.
Das ist die Zwei-Staaten-Lösung, die Deutschland, die Europäische Union, aber auch viele andere ja schon lange vertreten. Und die muss die Perspektive der Zukunft werden. Danke Ihnen.
Good evening, good night.